İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Demokrasi ve Atılım, DEVA Partisi'nin İstanbul İl Başkanlığı'nın İstanbul'da düzenlediği iftara katıldı. Babacan, iftarda yaptığı konuşmada kendi amblemleriyle seçime girme kararını hatırlatarak şu ifadeleri kullandı: "Türkiye büyük bir karar anına doğru ilerliyor. Türkiye'yi karış karış geziyorum. Sokaklara bakıyorum. Sokaklar sandık gününü iple çekiyor. Sokağın sesi DEVA Partisi diyor. İşte o yüzden bu güveni boşa çıkartmamak için canla başla çalışmak zorundayız. Sandık gününe az kaldı. O gün geldiğinde oy kullanmak üzere kabinin içine giren dertli vatandaşımızı dermansız bırakmamak için çalışmak zorundayız. İki gün önce açıkladım, tekrar hatırlatıyorum. DEVA Partisi bu seçimlere kendi adıyla, sanıyla, kendi şanıyla, namıyla, kendi logosuyla, amblemiyle girecektir. Tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum. O kurtuluş gününde mührü damlaya öyle bir basacağız ki Ankara'da Beştepe'de birileri yerinden zıplayacak." İmamoğlu da burada gündeme ilişkin açıklamalarda bulunarak şöyle konuştu: "Bu sorumluluk bilinciyle davranarak ülkemiz adına umut olan tüm liderlere ve özellikle bugün burada bizi onurlandıran Sayın Ali Babacan'a yürekten teşekkür ediyorum. Elbette bu akşam burada olacağımı bilen ve kendisini aradığımda çok kıymetli Ali Babacan'a ve tüm DEVA Partililere selamımı ilet diyen Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun da sizlere selamını iletiyorum. Ardından İmamoğlu Twitter hesabından iftara ilişkin paylaşımda bulunarak şu mesajı paylaştı: "DEVA Partisi Genel Başkanı Sayın Ali Babacan'ın ev sahipliğinde düzenlenen iftar programına katıldık. Allah tutulan tüm oruçları kabul etsin, mutlu ve huzurlu bir bayram nasip etsin, dedi.